Kızımı şiddetli karın ağrısı nedeniyle sağlık ocağına götürdüm. Onlar da bir iğne vurdular ve bir saat içinde geçmezse Van'a götürmemi söylediler. Ben de aynen öyle yaptım. Bir saat sonra ağrısı geçmediği için Van İpekyolu Çocuk Hastanesi de götürdüm çocuk servisine, acil servisine. Orada da işte tetkiklerden sonra bir iki saat yatırdılar. Çocuğun idrarını da almadılar, yetersizdir diye. Ondan sonra çocuğunuz gastrittir. İki ilaç verdiler ve bizi taburcu ettiler. Biz de evimize gittik. Ondan sonra şeye geldik, İpek Yolu Akdamar Hospital Özel Hastanesi'ne geldik. Cumartesi pazar araya girdiği için 2 gün bekledik. Ondan sonra oraya geldik. Oradan da benim çocuğumu yatırdılar. 4 gün boyunca yatırdılar. Doktor Ökkeş Bey, Ökkeş Yılmaz Bey yanlış tanı vermişti. Çünkü çocuğun apandisi patlamıştı 10 gündür. Çünkü şeye götürdüğümüzde öyle söylediler bize. 4 gün boyunca orada yatırdılar ve bizi araştırma hastanesine yolladılar. Biz de dedik ki doktor bey ambulans verin, biz ambulansla gidelim. Çünkü çocuğun damar yolu da açıktı. Ama bize ambulans da vermediler ve bizi araştırma hastanesine gönderdiler. Biz de oraya gittik. Orada ameliyata aldılar. Çocuğumu ameliyata aldılar. Doktorların dediğine göre 10 gündür çocuğun apandisi patlamış. Çocuk perişan olmuştu. Çocuğun bağırsakları hepsi iltihaplanmıştı. Ve 4 günde orada yatırdıktan sonra çocuğumu taburcu ettiler. Ben bunu sorumlu doktorlardan davacıyım. Şimdi İpek Yolu dedi ki çocuğunuz gastrittir. İki tane ilaç verdiler. Lansör ve Gaviscon. Mide ilacı verdiler. Bizi taburcu ettiler. Hastanesinde amipli dizanteri var dediler. O da yanlış teşhis vermişti. Çünkü çocuğun oraya gittiğimizde çocuğun demek ki şeyi patlamıştı. Apandisiti.
Evet. 100. Üniversitesi ise çocuğunuzun apantis olduğunu ve apantisin 10 gün önce
Evet. 10 gündür, evet, 10 gündür patladığını bize söylediler.